Bismillah, selamünaleyküm. Evet sevgili dostlar, güzel Ankara'mızdan kucak dolusu sevgilerimle güzel bir karlı bir sabaha uyandık. Ankara'da Rabbim dört mevsimi dolu dolu yaşıyoruz. Ne kadar şükretsek azdır. Hamdü senalar olsun. Şu an lapa lapa kar yağıyor. Evet, barajlarımız dolsun. Rabbim her anın tadına varabilmeyi bizlere nasip eylesin. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Evet sevgili dostlar, bugün Karşıyaka Pazarı'na gideceğiz. Bakalım orada dışarıda esnafa kulak vereceğiz. Bakalım bu soğukta Allah yar ve yardımcıları olsun esnafımızın. Evet, buyursunlar efendim. İyi seyirler diliyorum. Evet sevgili dostlar, Karşıyaka pazar yerine gelmiş bulunuyoruz. Bakalım bu pazarda karşımıza neler çıkacak. Fiyatları görüyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde yazılı olduğu gibi. Evet, bu soğukta, Ankara ayazında, Ankara soğuğunda tezgahını kuran esnafa Rabbim bol kazanç versin. Evet, daha sabahın erken saatleri şu an arkadaşlar. Saat 10'a yaklaşıyor. Ve o yüzden esnaf yeni yeni tezgahını kuruyor. Evet, böyle cadde üzerine kurulmuş bir, ara sokağa kurulmuş bir pazar burası arkadaşlar.
Canlı yayında el sallayın canlı yayında.
Evet, el sallayın.
El sallayın.
Hayırlı işler, bol kazançlar, nasılsınız?
Saygılar efendim. Buz gibi havada hizmete devam.
Evet, evet, insanlığa hizmet.
Hizmete devam.
Evet.
Gelsinler, buradan alsınlar değil mi?
Aynen aynen, bu garipler ne yapsın ya?
Öyle.
Ne yapsın bu garipler?
Hadi Allah hayırlı işler versin.
Pazara gelin.
Eyvallah, sağ olun.
Hüseyin abi el sallayın. Hüseyin abi.
Evet, patlıcan kilosu ne kadar?
Bir bakın bir öncelikle. Patlıcan şu anda 20 lira.
20 lira patlıcan.
Evet, indirimli bugün. İndirimli olduğu gün.
Evet, indirimli. Gelsinler bu soğukta, bak o kadar müşteri bekliyorsunuz değil mi?
Evet.
Çayınızı yudumlayın, sıcak sıcak ısınırsınız.
Çay soğuk valla.
Soğuk mu? Ankara soğuğunda Rabbim hayırlı işler, hayırlı müşteriler versin esnafımıza. Kolay gelsin.
Oo, sağ olun.
Evet arkadaşlar, daha buralar boş gördüğünüz üzere. Buralarda dolsaydı iyi olacaktı. Fakat ben çocukluğumdan hatırlıyorum arkadaşlar. Bu benim çocukluğumun geçtiği eve en yakın olan pazar yeri, Karşıyaka pazar yeri. Bu tezgahlar nasıl doluydu. Adım atacak yer bulamıyorduk. İnsanlar birbirine Çarpa çarpa sürtüne sürtüne gidiyordu. O kadar <laughs> ilerliyorduk yani.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz abla, sen ne yapıyorsun?
İşler nasıl?
İşler iyi ya, soğuk var biraz.
Evet, yeşillik satıyorsunuz galiba.
Evet, soğuk açamıyorsun.
Evet, belli. Baksana, ısınmak için her yolu deniyorsunuz.
Hı hı. He valla. Baya soğuk var.
Evet. Allah hayırlı işler versin. Bol kazanç versin. Müşteriler versin. Evet, bu pazar yeri gördüğünüz gibi Karşıyaka pazar yeri ileriye doğru gidiyor arkadaşlar. İnsanlar tezgahını yeni açmış. Hurma ne kadar abi? 40. Mandalina nerenin?
Çorum'un abla.
Çorum. Kilosu ne kadar?
25.
35 lira. Oldu, hayırlı işler, bol kazançlar. Evet arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş ilerleyelim istiyorum.
Ha, çek abla çek.
Evet, çilek.
Evet çilek ha.
Çilek nerenin çileği?
Bu oyna sen ne gazeteci misin, neci misin?
<laughs> Biz YouTuber'ız.
Ne?
YouTube.
YouTube hangi YouTube?
Ha, 5 çayı muhabbetleri yazın, hemen çıkar.
Beş çay muhabbetleri.
5 çayı muhabbetleri.
Beş çay muhabbetleri.
Aha.
Hani çay içmez misin sen çay diyor.
<laughs>
Abla Draslı, merhaba.
Çay için de içiniz ısınsın bu soğukta.
Geliyor. Çaycı geliyor.
Efendim?
Çaycı da.
Geliyor mu çaycınız? Evet, sizler için ısının yani.
Sağ ol. O nere? Almanya mı?
<laughs> Almanya değil.
Ya.
Türkiye burası.
Türkiye.
Aha.
Ben de zannettim bizi.
El sallayın, müşterileri çekin yani. Ne diyorsunuz müşterilerinize?
Müşterilerinize çıkın çıkın gelin diyoruz.
Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Evet, bu soğukta gelin, bizler de kazanalım istiyoruz, değil mi?
Evet. Evet. Emekçilerden yana olun, çıkın çıkın gelin.
Evet.
Emekçiden yana olsunlar.
Evet, gelsinler buradan alsınlar ürünleri. Buranın taze, güzel ürünleri.
Göster şunu da, çok gariban.
Hangisi?
Şu var ya, şu çok gariban.
<laughs> Evet, sizden alsınlar özellikle. Kolay gelsin.
Sebzeyi de bizim amcaoğlundan al.
Evet, kolay gelsin.
Sağ ol ablası.
İşler nasıl?
İdare ediyor, sıkıntı yok.
Evet, patlıcan nerenin patlıcanı?
Rahatça Mersin.
Mersin. Kaç lira kilosu?
30.
30. Bu soğukta Allah size kolaylık versin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biber de güzelmiş. Kilosu ne kadar?
Evet, biberlerimiz harika.
Ne kadar kilosu?
60.
60. Hayırlı işler diliyorum. Evet, şöyle esnafımızı gezmeye devam edelim. Efendim?
Şurayı meyve çek.
Oraya dolanıp geleceğim, çekeceğim. <laughs> Çekeceğim, geleceğim oraya da. Evet arkadaşlar.
Kimisi çekin bizi diyor, kimisi de hiç çekmeyin diyor. Siz çek.
Bu hangi kanal?
Hangi kanal efendim?
Yerel kanal. Kendi kanalı ablanın.
He, kendi kanalı. İyi.
Yani YouTube, anladınız. Helal olsun.
İyi, YouTube.
Evet. Ne kadar domates?
YouTube değil mi? Evet.
Ayaş domatesi mi?
Yok, Ayaş bitti.
Ayaş yok hoca. Ayaş bitti.
He, bitti.
Artık yerliler bitti.
Aynen.
Seneye inşallah.
Tabii tabii.
Kilosu ne kadar?
40 lira.
40 lira. İyi, güzelmiş domatesiniz de.
Domateste düşüş var. 2 hafta önce 70 liraydı.
Evet. Şu pembe domates ne kadar?
O da aynı.
Aynı.
O da 40 lira.
Oldu, teşekkürler.
Limon 15 lira.
Evet, limonumuz 15 liraymış. Havuç 15 liraymış arkadaşlar. Duyduğunuz gibi. Şöyle hızlı geçeyim çünkü boş olan standları hızlı geçmek istiyorum. İleride daha güzel yerler var çünkü. Evet, şimdi hızımızı biraz kesebiliriz arkadaşlar. Evet, geldik nar. Nar bölümüne. Narlar çok güzel görünüyor. Nerenin narı bu abi? Denizli. Kilosu ne kadar? 35. Evet. Hayırlı işler. Bol kazançlar. Gelelim şöyle bir <laughs> abimizin yanına. Hayırlı işler olsun bu soğukta vallahi Allah kolaylık versin.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Ne kadar satıyorsunuz?
Mandalina 25.
25. Vay be. Oradan geçiş mümkün değil.
Burada geçersiniz.
Şöyle yandan geçeyim o zaman. Evet. Ateş yakıp ısınanları görüyorsunuz arkadaşlar. Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. <laughs> Esnaf daha.
Garibanların halini göster.
Evet, Allah hayırlı müşteri versin. Efendim?
Neyle uğraşıyorsunuz?
Sizin ürünlerinizi, güzel ürünlerinizi gösteriyorum. İnsanlar gelip sizden alsın. Bu soğukta bekleyen sizlerden alsın.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Kaç lira domatesin kilosu?
Teşekkür ederim hanımefendi. Aa,
Cihan domates ne kadar?
Heh.
Domates 40. Domates 40 lira.
40 liraymış. Evet. Gördünüz arkadaşlar.
Boru.
40 liraymış.
Boru unutma.
Evet, üzümleri görüyoruz.
Bunu verir.
Şu karşıdaki binanın
O Erdal'ın sahibi, bizim değil ya.
Siz ayrı mısınız?
mimarisini görüyorsunuz arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Hangi kanal o?
Bu YouTube kanalım benim kendime ait.
Hangisi?
Beş Çayı Muhabbetleri takip edersiniz kendinize.
Beş Çayın Muhabbetleri.
Aha, orada görürsünüz.
Beni çekersen kapak fotoğrafı da yaparsan olabilir.
Yazıyla yazın. Yazı. <laughs> Gönlünüz, canınız sağ olsun. Siz yeter ki isteyin.
Teşekkürler. Beş çay muhabbeti.
Evet, Beş Çayı Muhabbetleri.
Çocukların söyleyeyim yani.
Beş Çayı Muhabbetleri. Evet arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Esnafımız istekte bulundu. Beni de çekersen takip ederim dedi. Bu da değişik bir talepti yani. Evet, şöyle kenardan başlayalım.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun efendim.
Bol kazancınız olsun.
Sağ ol abla.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Satışlar nasıl?
Vallahi saat soğuk, hava soğuk. Bize donuyoruz.
Hava soğuk tabii. İnsanlar bu soğukta çıksın gelsin değil mi?
Vallahi insanlar bir de mal pahalı diyor. Mal, bu havada normal yani fiyatlar.
Evet, gayet makul.
Mal az, mallar azaldı.
Evet, çıkıp gelsinler, bu güzellikleri görsünler. Evet, şöyle patatesin olduğu yerden geçmek istiyorum. Nerenin patatesi bu abi?
O Kayseri'den geliyor efendim. Ortadaki Afyon,
Evet, Niğde, Afyon ve Kayseri. Evet. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Evet. Esnaf daha yeni yeni ürünlerini ayıklıyor, temizliyor. Rabbim bol kazanç versin. Hayırlı müşteriler versin esnafımıza. Evet. Şöyle. <laughs> Çok ilginç bir abimizle karşılaştık. Kolay gelsin, hayırlı işler. Nasılsınız? Bu soğukta eldiveni giydiniz. Ankara'nın şöyle bir genel görüntüsünü vereyim size arkadaşlar. Evet, ne kadar soğuk bir bilseniz. İnsanın içine işliyor adeta bu soğuk. Evet, pazar burada da bu noktada bitiyor arkadaşlar. Şöyle karşıya doğru geçeyim. Yakın çevreyi de şöyle size bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hava kasvetli bir hava. Ve ortadaki standtan devam edeyim. En son diğer standa geçeriz arkadaşlar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Karnabahar ne kadar?
Sağ ol ablam. Karnabahar 40 lira abla.
Abla beni de çeksin abla.
Hayırlı işler, bol kazançlar olsun. Sen balıkçısın herhalde.
Evet abla, ben çılgın balıkçıyım. Niye sen beni bilmiyorsun?
Hamsi güzel mi hamsi?
Hamsi dehşet bugün. Bugün kasasını 2 milyar almışız. Bugün de balıkçı 300 lira satacağız.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bugün parayı bulacağız.
Balık tezgahını dizersin şimdi. Evet, daha standlar çoğu açılmamış arkadaşlar. Bazıları sadece yavaş yavaş açılıyor. Evet, şöyle ortadan gideyim arkadaşlar. En sondaki çekeceğim, geleceğim o tarafa da.
Konuşacağız mı? Röportaj yapayım mı? Abla konuşma yapayım mı?
Yap.
Ankara Yeni Mahalle Karşıyaka Pazarı'ndan herkese selamlar.
Evet.
Abim Ahmet Yıldız, İsmail Yıldız. Yani boş geziyorlar. Çalışıyoruz. <laughs> İşimizdeyiz.
Pırasa ne kadar? Pırasa, sen ondan haber ver.
Pırasa sana bedava. Normalde 50 lira.
Sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Teşekkürler. Allah bol kazanç versin. Hayırlı müşteriler versin.
Allah abla. Abla hangi TV? Kanal değil mi?
YouTuber'ım ben. 5 çayı muhabbetleri.
Merhabalar.
Orada kendini izlersin.
Merhabalar.
Yazıyla 5 çayı muhabbetleri yaz, çıkar.
5C mi?
5 çayı.
Ya anlamadım zaten.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Mehmet abi 5 ayında görüşürüz.
Memo amcayı çek bak, Ankara'nın en hızlı adamlarından.
Evet.
Dayı. Ulan helal olsun. Bayan bak röportaj yaptı ha.
<laughs>
Gel abla çay iç. Gel bir çay iç.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bak bir herkese ısmarlamam. Gel bir tane al.
Abla gel gel abla, hastane çaycısı.
Gel.
Ay sağ olun, Allah razı olsun. İçimiz ısınsın bizim de o zaman.
Ben karakol komutanıyım. Şu anda da çay satıyorum.
Öyle mi?
Tabii. Heh, buyur.
Parasını ödeyelim ya.
Yok biz Beşiktaş'ız.
Abla herhalde kırpıp kırpıp yapıyorsun değil mi?
İyi günler. Kendine iyi bak.
Kırpıp kırpıp yapıyorsun.
Dur bir saniye.
Merhabalar, ben Cafer.
Evet sevgili dostlar. Pazara gitmeden önce şöyle bir içimden plan yapmıştım. Yani aklımdan şöyle geçmişti. İlk önce pazara giderim. Bir güzel pazar <laughs> gezintimi yaparım. Pazar alışverişini yaparım. Ondan sonra çekimimi de tamamladıktan sonra eve gelirim, bir çay koyarım kendime. Afiyetle çayımı içerim diye düşünüyordum. Aklımdan geçirdim bunu arkadaşlar. Sonra ne mi oldu? Aynen şöyle oldu. Orada pazarı gezerken üşüyen, donan, ellerini böyle nasıl ısıtacağını bilemeyen, yeri geldi ısınmak için, ısınabilmek için odun yakan, işte <laughs> sizler de izleyince göreceksiniz videoları, videoyu izleyince göreceksiniz ne demek istediğimi. Isınmak için, ısınabilmek için, o soğukta, Ankara soğuğunda ısınabilmek için çaba harcayan esnafı göreceksiniz arkadaşlar. Ve ben de diyordum ki <laughs> eve giderim. Ne güzel, çok da üşüdüm ya, ellerim de dondu benim. Eldiven giymeyi de unutmuşum. <laughs> O aceleyle evden çıkınca unutmuşum yani. Hazırlıklı olmak lazım bu gibi durumlarda. Ve <laughs> inanır mısınız, orada çay dağıtan esnaf, çaycı esnaf yani, bana uzattı bir bardak çay ikram etti. Buyur abla iç dedi. Borcum ne kadar dedim. Bizden olsun abla, helal hoş olsun dedi. Yani ne kadar gönlü zengin insanlardı bunlar. Parada, pulda, hiçbir şeyde gözleri yok. Allah razı olsun dedim. Çünkü onun sayesinde sıcak çay içebilmiştim. Evet, evimde de sıcak çay yaptım kendime arkadaşlar. Allah razı olsun dedim o kişiden ve çok dua ettim ona. İçten, yürekten, kalpten dua ettim. Ve ne mi oldu arkadaşlar? Orada esnafla, pazar esnafı arkadaşlardan biriyle sohbet ederken dedi ki abla hiç sosyal hayatım yok. Burada tıkılıp kaldık dedi. Yakınıyordu yani. Ben de dedim ki kendisine sağlıklısın. Görüyorum yani sağlıklısın. Ne kadar hamd etsen, şükretsen azdır dedim. Başını sokacak bir evin var mı?
Evli misin? Çoluğun çocuğun var mı? İşte senden mutlusu yoktur bu dünyada. Yani her zaman kendimizden daha iyileri kendimize rol model almayalım arkadaşlar. Biraz da kendimizden daha zor durumda olanları düşünelim. Hastane köşelerinde inleyen nice hastalar var. Biraz da onları gözümüzün önüne getirelim. Ve şu vücudumuz sağlıklıysa elhamdülillah buna binlerce kez, aldığımız şu nefese binlerce kez şükretmemiz lazım arkadaşlar. Ne kadar az şükrediyoruz, farkında mısınız? Her nimet biz insanoğlunun önüne serilmiş. Değerini biliyor muyuz? Her zaman daha fazlasını, daha fazlasını istiyoruz. Hepimiz böyleyiz. Nefsimizle mücadele etmeliyiz. Biz Rabbime ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek az gelir. Evet sevgili arkadaşlar, evimdeyim. Çayımı yudumluyorum. Hamdolsun, hamdü senalar olsun Rabbime. Sizler de anın tadını çıkarın. Keyfini çıkarın. Olumsuz koşullarda bile mutlu olmasını bilin. Kendinize deyin ki, şöyle bir düşünün yani, benden daha zor durumda olanlar var. Nice insanlar var. Sıkıntıda olan insanlar var. Rabbim onlara ferahlık versin. Ne sıkıntınız varsa gidersin. Borcu olanı borç ödeme kolaylığı versin. Hasta olanlara şifa versin Rabbim. Güzel Mevlam. Evet arkadaşlar, azla yetinmeyi bilmeyen çoğu bulamaz. Azla yetinelim. Her halimize binlerce kez şükür edelim ve doya doya yaşayalım hayatı. Biraz bu dünya için, biraz öteki dünya için yaşayalım arkadaşlar. Her şey ölçüsünde, ayarında güzeldir. Bunu unutmayın. Rabbim sağlıklı, mutlu, huzurlu günler versin bizlere. <laughs> Evet, buyursunlar efendim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz pazar gezintimize. Allah'a emanet olunuz. Evet sevgili dostlar, Karşıyaka Pazarı'nda ilerlemeye devam ediyoruz. Bakalım esnaf müşterileri bekliyor. Domates ne kadar kilosu?
Domates 30 lira abla.
30. Hayırlı işleriniz olsun, bol kazanç olsun. Evet. Gelelim şöyle bal kabağının olduğu yere.
Sen ne çekiyorsun?
Evet arkadaşlar, bu soğukta esnafa Rabbim bol kazanç versin, hayırlı müşteriler versin. Gördüğünüz gibi ürünler gayet güzel. Ayva nerenin ayvası abi?
Beypazarı.
Beypazarı'nın. Çok güzel. Hayırlı işleriniz olsun. Evet. Burada da portakalları görüyoruz. Finike portakalı mı?
Aynen, Antalya Finike.
Çok güzel. Limon da oranın.
Evet.
Ne kadar kilosu limonun?
Limonun kilosu 15 lira.
15. Tamam oldu. Hayırlı işleriniz olsun. Bu soğukta Allah size kolaylık versin. Evet arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim ve bu soğukta elleri buz tutmuş <laughs> abimizin yanına gelelim. Kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Beyaz Turp mu?
Senin kaç kasa var?
Benim 150 kilo var.
150 kilo var Cihat abi.
Az var.
Evet arkadaşlar. Şu salatalıkların güzelliğine bakar mıyız? Patlıcanlar ince ince, biberler çıtır çıtır. Ne kadar güzel görünüyor. Sebzeler gayet güzel.
Kaç kilo mantarın var?
Abla gel.
Efendim.
Fenomen misin abla sen?
Evet.
Ne diyeyim? Abi buyur, abla buyur, abi buyur, abla buyur.
Evet, bu soğukta bekleyen esnafa buyurun çıkın gelin.
Aynen öyle.
Bakın ürünler ne kadar güzel.
Allah yardım etsin. Aynen, hep kalite satıyoruz.
Evet.
Aynen. De ki vurun gelsin abla.
Bekliyoruz.
TikTok fenomenleri gibi de vurun gelsin.
Hadi hayırlı işler. Bol kazançları olsun esnafımızın. Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olasın. Sen ne yapıyorsun? İyisin.
İşler güçler nasıl?
Ne işi? Hangi işte bahsediyorsun? Hangi işte? Hani iş ne arası? Biz aç kaldık. Aç aç.
Allah yardımcınız olsun.
İş yok. İş yok, iş yok.
Evet.
Hangi kanal bu?
YouTube.
He. Selam söyle kanalcıya. De ki iş yok. Pazarcılar hep aç kaldı.
Evet.
Türkiye'de iş kalmadı.
Allah yardımcınız olsun.
Allah herkesin yardımcısı.
Evet. Limonlar ne kadar kilosu?
20.
20. Çok güzel sulu limon.
İş var da adam yok. Yalan konuşuyorlar. İş çok. İş çok ama yalan söylüyorlar.
Neyse, herkesin fikrine saygı duyalım abi. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şöyle ürünlerimizi göstererek, domateslerimizi göstererek.
Göster abla.
Hayırlı işler, nasılsınız? Kilosu ne kadar domatesin?
40 lira efendim.
40 lira. Oldu, hayırlı işleriniz olsun. Bol kazanç diliyorum.
Sabah sabah ya.
Evet, hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nerenin hurması bu Trabzon?
Trabzon hurması harika ya. Kestane böyle var ya.
Evet.
Çikolata gibi ya.
Bunun kırmızı olanları mı daha makbul, sarı, hafif?
Kırmızı olan hemen yenir, sarı da yemeğe hazır yani. Bir saat, 2 saat beklendikçe daha da güzelleşiyor.
Yani yumuşak olanlar olgunlaşmış demektir.
Tabii canım, Yani yumuşak, olgun olanlar, kırmızı olanlar hemen yenir.
Evet, onları tüketmemiz lazım.
O diğerleri de hemen hocam ya. Sen var ya bir tanesin.
Şeker gibi, bal gibi.
Sen var ya bu alemin ayarıyla oynuyorsun, ayarıyla.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, burayı da çek diyen bir kardeşimizin yanındayız. Evet. Havuç ne kadar kilosu?
Avuç 10 lira, 10.
10.
Bedava. Sudan ucuz.
Evet.
Vallahi.
Beypazarı havucu mu?
Evet.
Nasıl da bildim ama.
Organik Beypazarı havucu. Hangi yerli? Bizim köyden geliyor.
Evet, Beypazarı'nın hangi köyü?
Senin Alaçat.
Alaçam.
Aynen.
Evet. Evet, Kızılcahamamlı bir beyefendinin standındayız şu an. Ne satıyoruz abicim?
Yeşillik.
Yeşillik satıyoruz. Pırasa, turplar, beyaz turp,
Havuç, turp, yeşillik, tere, roka, maydanoz,
şu pancar,
pancar, turp, kırmızı lahana, kereviz, limon,
turp, kereviz, brokoli,
karnabahar. 500 lira.
karnabahar, domates.
Evet.
Evet, pembe domates, çeri domates, biber. Fiyatları ne kadar? Bu pembe domatesin fiyatı ne kadar?
100.
Çeri domates?
100.
Diğeri?
60.
Orada da biberi görüyoruz, sivri biber.
O sivri biber burada var 100 lira.
Ha, burada evet. Kaç lira o?
O da 100.
O da 100. Evet, fiyatları görmüş olduk. İnşallah.
Yeşilliklerimiz var da sonra gel biraz.
Evet, sonra açılacak onlar.
Bunlar da
Evet. Oo, şu çıkan dumana bakın arkadaşlar. Isınmak için her yolu deniyor esnaf.
ben TikTok'a mı koyayım, nereye koyacağım?
Evet, yeşilliklerin tanesi 15 lira arkadaşlar. Karşıyaka pazarına gelirseniz böyle dereotu, nane. Bu ne kadar abi? 35. Evet, gördüğünüz gibi mandalinalar herhalde Antalya'nın mandalinası.
Yok, İzmir.
İzmir mi?
İzmir'den geliyor.
İzmir'den geliyor. Ne kadar kilosu?
25 lira.
Muzlar ne kadar?
Muz 50 lira.
50 lira. Muz da çok güzel görünüyor. Nerenin muzu bu?
Anam.
Anamur. Niyeyse muzdan eski tadı alamıyoruz. Yani çocukluğumuzda yediğimiz o muzdan eser yok gibi.
Şimdi mal para edince ham topluyorlar ya.
Evet.
Gazla sarartıyorlar.
Evet.
Ama bekleteceksin dolaba, bu mevsimde dolaba koymayacaksın. Dolaba koymadığın zaman mal lokum gibi olur.
Evet.
Sıcak yerde, kış günü sıcak yerde muhafaza edersen bir şey olmaz.
İyi, çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Sağ ol ablacığım benim.
Teşekkürler.
Sağ ol abla.
Evet arkadaşlar, şu karşıda da hamsici bir beyefendiyi görüyorum. Yavaşça onun yanına doğru gideyim. Balık reyonunu göreyim. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hamsi ne kadar?
Hamsi mi?
Evet.
150 olur, 200 lira da 150 olur.
150 olur diyorsunuz.
Ha, sabah usta.
Yanındaki İstavrit o ne kadar?
Stavrit. O da 150 yaparız, o da 150.
150. Bu uskumru,
Bu uskumru. O da 150 olur sana. Kefal var.
kefal.
Bir de palamut var, alabalık.
Evet, şu palamut olsa gerek değil mi şu?
Evet, palamut onlar.
Bu da Bu kırmızı pembe balığın adı neydi?
Şey, alabalık.
Alabalık. Niye böyle pembemsi?
O pembe, o güzel olur, lezzetli olur.
Lezzetli olur. Tamam, alabalığı biliyorum da tabii biz pişmiş halini. Evet, hayırlı işler, bol kazançlar olsun.
Bal kabağımız çok güzel.
Evet.
Yerli Adapazarı.
Adapazarı.
Adapazarı. Böbreği, ciğere, dalağı falan hep iyi gelir.
Evet, çok faydalı. Ben kabak tatlısını çok severim. Üstüne hele böyle tahinle süslüyoruz ya.
Oo, çok tatlı, çok güzel oluyor.
Tahinle, cevizle ne kadar güzel oluyor değil mi?
Süper.
Bu lahana nerenin?
Lahana Niğde.
Niğde.
Kaynarca lahana çok güzel.
Evet, hayırlı işleriniz, bol kazançlarınız olsun.
Orada ateşin başında Pazarcılar Dernek Başkanı var, Burhan. Burhan Bey deseniz size güzel açıklamalar yapar.
Öyle mi? Evet, çok güzel. Hayırlı işler olsun, bol kazanç olsun. Evet. Kivinin yanına geldik arkadaşlar.
Rize kivisi abla bu.
Efendim?
Rize kivisi tatlı olur.
Rize.
Evet.
Şekli niye böyle değişik bir orijinal bir şekli var?
Abla bu doğal olanı bu aslında.
Öyle mi?
Evet. Bu evde de dayanır. Bekledikçe daha da tatlı olur.
Allah Allah. Biz hep böyle küçük minik teklilere alışmışız.
Evet.
Böyle ilk defa değişik görüyorum yani, bu şekilde kivi görüyorum.
Şuna baksana. En doğalı bu.
Doğalı budur diyorsunuz.
Evet.
Vay be.
Hem de ucuz abla. 1,5'u 50.
Bir buçuğu 50 lira.
Evet.
Peki şu karşıdaki mandalinalar çok güzele benziyor.
Onlar da aynı.
O da bir buçuğu 50.
Finike'nin evet.
Vay be. Helal olsun.
Abla şu Türkiye'de en ucuz malı Ankara yiyor.
Evet, Ankara bu yönden şanslı diyorsunuz yani.
Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pazarın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şöyle karşıya gidip şarküteri bölümünü de çekmek istiyorum. Evet, Sivas çökeleği 80 liraymış. Zeytinlerin güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Yumurta kolisi Hasanoğlan köy yumurtası 170 liraymış. Bir kolisi 170 lira. Bazlamalar ne kadar? 40 lira. 40 lira. 3 adeti 40 lira. Gayet uygun fiyatlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve burada sonlandırıyorum pazar gezimi. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.